Merhaba arkadaşlar, ben Arda, Para Burada kanalına hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalı açtık, abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar videomuzun konusu ne? Videomuzun konusu on iki ay iki bin yüz on altı T L'lik yardım nasıl alınır? İlk önce arkadaşlar bu yardım ev hanımları, öğrenciler, anneler, ihtiyaç sahibi tüm herkese verilecek. Bu yardım arkadaşlar aile destek yardımı. Peki ya nasıl başvuru yapılır? Arkadaşlar ilk önce E-Devlet şifremizi alıyoruz. E-Devlet'ine giriş yapıyoruz yoksa e, yararlanamayacağız bu sosyal yardımdan. Kurumlara tıklıyoruz. Sonra kurumlarda A'ya basıyoruz. Buradan Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı. Burada üçüncü çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bir sürü şey var gördüğünüz üzere. Buradan şuradan sosyal yardım başvuru hizmeti diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan yeni başvuru diyoruz. Ondan sonra buraları okuyacağız arkadaşlar. Geçiyoruz, geçiyoruz. Burayı kabul ettim. Sonra böyle kabul ediyorum. Sonra buradan başvuru diyeceksiniz siz. Başvuru dediğiniz zaman burada ikinciye aktaracak sizi. Ben buraya geçeceğim. Direkt üçüncüye geçeceğim arkadaşlar. Buraya kimlik bilgilerinizi yazıyorsunuz. Hemen üçüncüye geçiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi üçüncüde de bunu evet diyoruz. Burada dolduruyoruz. İ B A N yazmamıza gerek yok. P T T'den alacağız parayı zaten. Bunları hep dolduruyoruz. Sonra dört maddeye dolduruyoruz. Ve, e, P T T'den paramızı alıyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.